T Y T Matematik Soru Bankası'nda birinci bölümümüz temel kavramlar. Öncelikle konu bilgisi kısmını inceleyelim. Rakam, sayıları ifade etmeye yarayan sembollere denir. Onluk sayma sisteminin rakamları sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz olmak üzere toplam on tanedir. Rakamların bir çokluk belirtecek şekilde bir araya gelmesiyle oluşturulan ifadeye sayı denir. N harfi ile gösterilen ve sıfırdan başlayarak sonsuza kadar giden kümenin her bir elemanına doğal sayı denir. Konu ile ilgili bir örnek çözelim. A, B ve C farklı rakamlar olmak üzere iki A artı üç B artı dört C toplamının alabileceği en büyük ve en küçük değeri bulalım. En büyük değeri bulabilmek için iki A artı üç B artı dört C ifadesinde katsayısı en büyük olan bilinmeyenden başlayarak sırasıyla bilinmeyenler yerine büyük rakamları yazmamız gerekir. Böylece ifademizin en büyük değerini bulabiliriz. Şimdi iki A artı üç B artı dört C ifadesinde iki, üç ve dört katsayılardır. A, B ve C ise bilinmeyenlerdir. Buna göre katsayısı en büyük olan bilinmeyen C olacaktır. Biz C yerine en büyük rakam olan dokuzu, B yerine sekizi, A yerine yediyi yazdığımız zaman işlemimizi tamamladığımızda ifademizin alabileceği en büyük değeri bulabiliriz. iki kere yedi on dört, üç kere sekiz yirmi dört ve dört kere dokuz otuz altı. Topladığımız zaman elde ettiğimiz yetmiş dört ifademizin en büyük değeridir. En küçük değerini bulabilmek için iki A artı üç B artı dört C ifadesinde yine katsayısı en büyük olan bilinmeyenden başlayarak bu sefer sırasıyla en küçük rakamları vermemiz gerekir. O zaman C yerine en küçük rakamımız olan sıfır, B yerine bir ve A yerine iki yazalım. Böylece işlemi tamamladığımızda iki kere iki dört, üç kere bir üç, dört kere sıfır sıfır. Elde ettiğimiz yedi sonucu bize ifademizin en küçük değerini verecektir. Aşağıdakilerden hangisi bir doğal sayıdır? Doğal sayılar N harfiyle gösterilir ve sıfırdan başlayarak sonsuza kadar gider. Buna göre C seçeneğindeki sıfır bir doğal sayıdır. Diğer seçeneklere bakacak olursak, eksi üç negatif tam sayı, eksi bir bölü üç negatif rasyonel sayı, kök iki ve pi ise irrasyonel sayılardır. İki farklı doğal sayının toplamı on ikidir. Buna göre bu iki sayının çarpımının kaç farklı değeri olabilir? İki farklı doğal sayı dediği için birbiriyle aynı olan sayıları almamam gerekecek. O zaman sayılarımdan biri A, diğeri B olmak üzere toplamları eğer on iki ise çarpımları için kaç farklı değer olabileceğini hesaplamaya çalışalım. A yerine on iki, B yerine sıfır yazdığımız zaman toplamları on iki, çarpımları ise sıfır olacaktır. A yerine on bir, B yerine bir yazdığımda yine toplamları on iki, çarpımları ise on bir olacak.
A yerine on, B yerine iki, A yerine dokuz, B yerine üç, A yerine sekiz, B yerine dört, çarpımları otuz iki, A yerine yedi, B yerine beş yazdığımda çarpımları otuz beş olacaktır. A yerine altı, B yerine altı yazamıyorum çünkü rakamların birbirinden farklı olması gerekiyor. Buna göre yan tarafta yazdığım çarpım değerleri bir, iki, üç, dört, beş, altı. Toplamda altı farklı değer alabilir. Cevabımız A seçeneğidir. İki doğal sayının toplamı on üçtür. Buna göre bu iki sayının çarpımı en çok kaçtır? Sayılarımızdan biri A, biri B olmak üzere toplamlarının on üç olduğu bilgisi bize verilmiş. Çarpımlarını büyük seçebilmek için sayıları olabildiğince birbirine yakın almalıyız. Buna göre A yerine yedi, B yerine altı yazacak olursak A artı B burada on üç olacaktır ve çarpımları ise kırk iki olacaktır. İki basamaklı en küçük doğal sayı ile iki basamaklı en büyük doğal sayının toplamı kaçtır? İki basamaklı en küçük doğal sayımız ondur. İki basamaklı en büyük doğal sayımız ise doksan dokuzdur. on ile doksan dokuzu topladığımızda cevabımız C seçeneği yani yüz dokuz olacaktır. birden yüze kadar olan doğal sayılar yazıldığında üç rakamı kaç kez yazılır? birden başlayarak içinde üç rakamı geçen sayıları düşündüğümüzde sırasıyla üç, on üç, yirmi üç, otuzları sonradan hesaplayacağım. Şimdi devam edelim. kırk üç, elli üç, altmış üç, yetmiş üç, seksen üç ve doksan üç var. Buraya baktığımızda üç, altı, dokuz. Toplamda dokuz tane, yani dokuz kere üç rakamını yazdığımızı söyleyebiliriz. Bir de sonradan hesaba katacağımız otuzlu sayılar vardı. otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz. Burada ise iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Burada ise on bir kez on bir tane diyelim. üç rakamını yazdık. dokuz tane bu kısımda, on bir tane bu kısımda, toplamda yirmi kez üç rakamını yazmış olduk. X bir doğal sayı olmak üzere x bölü dört doğal sayı kümesinin bir elemanıymış. Buna göre x aşağıdakilerden hangisi olabilir? X bölü dört ifadesi eğer doğal sayı ise demek ki x dört ile tam bölünebilen bir sayıdır. Şıklar arasından dört ile tam bölünebilen tek seçenek doksan altı ile D seçeneğidir. doksan altı bölü dört ifadesi bize yirmi dördü verecektir ve yirmi dört bir doğal sayı olduğu için x yerine sadece doksan altı yazılabilir diyoruz.
Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? İki farklı sayma sayısının toplamı en az üçtür. İki farklı sayma sayısını düşünelim. Sayma sayıları birden başlar. O zaman bir artı iki yapabiliriz. Toplamları da üç olacaktır. Buna göre A seçeneği doğrudur. İki farklı doğal sayının toplamı en az birdir. Doğal sayılar sıfırdan başlar. sıfır artı bir toplamı bize biri verecektir. Böylece B seçeneği de doğrudur. İki farklı doğal sayının farkı daima doğal sayıdır. Bu soruya baktığımızda iki bir doğal sayıdır. beş de bir doğal sayıdır. Ama ikiden beşi çıkarttığımızda, yani bu iki doğal sayının farkını aldığımızda elde ettiğimiz eksi üç doğal sayı değil, negatif bir tam sayıdır. Bu yüzden C seçeneği yanlıştır. Yine de diğer şıklara da bakalım. İki basamaklı en büyük doğal sayı doksan dokuzdur. D seçeneği doğru. İki basamaklı tüm doğal sayıları yazmak için yüz seksen rakam kullanılır. İki basamaklı sayılar ondan başlar ve doksan dokuzda biter. ondan doksan dokuza kadar toplamda doksan sayı vardır. Her sayıda iki tane rakam kullanıldığı için doksan çarpı ikiden toplamda yüz seksen rakam kullanılmıştır. E seçeneği doğrudur. N bir doğal sayı olmak üzere otuz yedi eksi dört n ifadesi bir doğal sayı belirttiğine göre n en fazla kaç olabilir? otuz yedi eksi dört n ifadesinin doğal sayıyı belirtmesini istiyoruz ve n yerine yazılabilecek en yüksek sayıyı arıyoruz. N yerine dokuz yazdığımız zaman otuz yedi eksi dört çarpı dokuzdan otuz altı bize biri verecektir. bir doğal sayıdır. Böylece n yerine en fazla dokuz yazabileceğimizi görmüş olduk. N yerine on yazmış olsaydık onu da bir deneyelim. otuz yedi eksi dört çarpı ondan kırk bize eksi üç sonucunu verecekti. Eksi üç de bir doğal sayı değil, negatif bir tam sayıdır. Demek ki n en fazla dokuz olabilir. Cevap D seçeneğidir.